Vektörü iyidir abi. Enes neredesin? Enes.
Sen nerede?
Tamam uzaklaşma.
Ben genelde çatıya çıkıyorum.
M4.
Ben de mi? Artık ben senin karşındayım. Yakın var gibi.
Hani? Nerede?
Öyle. Lan oğlum. Vuran adamların şeyine baktım işte hani Uzi'ye bak, bak.
İyi.
Kerpetene bak. Bak görmüyor musun?
Ya görmüyorum. Bakmadım ki. Lan atlasana ya.
Adamların önünde yüzüne bak. Tren geçiyor.
Abi canım gitti boş yere ya. Ya yok yere canımız gitti. Çok kötü oldum. Enes sus, Enes, Enes sus.
Ey yavrum Emre.
Susturucu musturucu. Enes 556 var mı?
Yok.
Ne demek yok ki?
Sesinizi alıyor mu lan?
Yok ki kanka ya. Bende de çok az var. 297.
Yok kanka.
Dolaşıyorum yine aynı yere geliyor.
Oğlum bir sus ya. Üf.
Dönüyorum dolaşıyorum.
Hem canım gitti hem mermim yok. Hem de o şey...
Dönüyorum dolaşıyorum aynı yere geliyor. Nerede o?
Mermi yok ki. Gir gir gir, şimdi tepemize bomba yağacak.
Bak iyi görüyor musun?
Sen mi sürüyorsun lan o arabayı, adam mı geldi?
Ben
Enes arabayı alıyoruz. Şeye gidiyoruz. Şu Mifla. Ben kırmızı yer bir bitmedi. Enes kime sıkıyor?
Bana.
Hadi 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 bin şu arabaya.
Aha burada 556 var.
Var mı? Bakayım nerede?
Var. Var var sınıfta ha.
Loot'ta mı? Lan oğlum M4'ü bıraktık. Ya bu nasıl oyun?
Seri bir çanta var burada.
Enes gel.
Nereye?
Bin arabaya.
Onu ben süreyim lan çanta.
Bin.
Bana geliyor sanki.
Oğlum ne oluyor, araba delirdi.
Vallahi süreyim.
Enes nereye gidiyor biliyor musun? Halter.
He he sen. Bana 8x ya da 6x bulursan bana. Adam adam adam. Adam burada. Dur ben dur.
Lan Ezil. Enes bitirme. Bir. Bin bin bin.
Dur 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 vallahi.
Ne var loot'ta? 556 varsa al da bana verirsin.
Ben de daha almadım. O da var burada. Alırsan alma.
Dur alayım bekle. Geldim. Bak ağacın arkasında adam var herhalde.
Neymiş lan?
Taş.
Baştan ben nereye kaçacağım?
Oğlum. Lan kime sıkıyorsun?
Nerede lan?
Sıkma öyle.
Adam var adam var.
Tren ayından bir geçersek. Tamam. Nerede?
Tarafta var mı?
Kit var mı Enes?
Var.
Ver.
5 tane.
Lan ver iki tane işte.
Ulan yok lan bizde.
Lan versene.
Yürüyerek devam edelim ha.
Bakalım bakalım. Ya şu
Lan nereye gidiyorsun sen oraya?
araba baktım ya, motosikletmiş.
Araba
Lan gelsene şu arabaya al.
Lan o da sürülmüyor ya. Kaç yaşın var?
Bir. Gel bana sen gel hele. Bin sen şu arabaya.
Sen benim evimde görüyor musun?
Bin bana. Ne yok. Bin.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Karşıya geçeceğiz hemen.
Silahı bekliyor musun?
Yok. Direkt buradan karşıya gidelim.
Ne geliyor?
Ama çiğnenmiyor da.
Bir kere bastım.
Karşıya gidiyor hemen. Lan sıkma lan. Niye boş boş sıkmaya bu kadar meraklısın ya?
Adam mı var? Yok mu gidiyor lan?
Oğlum bir tane çektim. Gidiyoruz hemen karşıya gideceğim. Buradan gidiyorum. Oğlum nereye gidiyorsun?
Hı hı.
Ay orada bir şey.
Köprüyü köprü. Köprü.
Köprüde pusak mı?
Adam işte. Silah var mı?
Bizon M4.
Yakından biri geliyor.
Tamam.
Var mı?
Enes köprüye pusuyoruz. Tam ortaya arabayı bırakalım. Lan nereye gidiyor? Tamam in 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 in.
Var mı işte?
Ben biliyorum. Lan boş yere düştük. Canım gitti.
İleride görüyorum arkanı.
Tamam bir dakika lan. Nereden çıkılıyordu lan buraya? Unuttum. Lan
Gel gel gel.
Enes nereden çıkıyorduk lan?
Nereye çıkıyor?
Köprünün tepesine çıkılıyor lan.
Çıkılmıyor buraya.
Ben çıkıyordum. Nasıl çıkılmıyor? Şu demirlerden falan çıkıyordum ben. Dur bekle ben şimdi çıkacağım. Sen bilmiyorsun.
Bekle. Dur. Şuradan bir hoplayayım, çıkıyorum şimdi. Heh. Ben suya düşüyordum. Zor kurtuldum. Neyse gel. Araba yok mu lan, bir araba bul.
Orada bak. Beni nereden aldın?
Toki'den.
Benden ne diyor? Ama dükkana gel. Dükkana gel.
Enes gel, şu ileride buggy var. Bin.
Dükkana gel, şey yapıyorum ya.
Bin bin.
Vallahi yok yok.
İyi git o zaman. Benim de yok ha. Şuna bir benzin koyayım Enes ben. Hadi Enes hadi gel.
Bu ev niye sarı sarı oldu? Ha?
Lan benzin dolduruyorum ya.
Bu arabada mı?
Nereye gidelim? Şu ileride drop var, ben drop'a gidiyorum.
Gel dönem dönem gidiyor.
Lan drop'a gidiyorum ben, dur sen. Drop'un oraya pusar. Şuraya bir yere iniyordu lan drop. Görebiliyor musun? Bak bakalım şuradan.
Susun canım bilir.
Burada bir şey var.
Bir. Nereye gidiyor?
Lan gel gel. Adamı diyorum.
Alandayız ya oğlum.
Lan oğlum ortalara git.
Tamam.
Adam sesi mi geldi?
Sen rahat ol.
Manyak yapıyor lan bir şaka yapıyor.
Lan ne diyorsun ki? Ya Enes.
Ben bir şey yapmadım oğlum.
Bırak beni. Bırak lan ben süreceğim. Çekil. Kaynak kaynak yapma. Sus lan.
Kafana kaynak yok. Kaskı kararı.
Nasıl lan? Aha araba. Bak. Enes sık camdan. Enes sık oğlum arkalarından.
Hani ya oğlum?
Lan ileride beyaz Toros lan.
Uzak.
Gir şu eve gir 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 gir.
Gir vallahi gir abi vallahi öldürürüm.
Dur. Dur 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 dur. Nerede lan? O ileride çatışıyorlar. İleride sıkıyorlar gel.
Gel eve gel.
Lan oğlum burada bir yerdeler. Aha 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 önümdeler öndeler.
İşaret at.
Bekle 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 bekle. Dur şimdi yakında öyle. Aha. Olamaz. Olamaz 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 olamaz. Enes Enes saklana saklana gel Enes. Buggy ile gel.
Eve gel eve gel.
Adam uzaktan sıktı. Arkada. Enes arkada.
Help!
Enes arkaladılar Enes.
Bende var gider herhalde.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hadi Enes sen yaparsın.
Şu eve girmem lazım.
Hadi Enes hadi.
8x yok ki. Gir gir eve gir.
Adamlar arkaladı ya. Nasıl oluyor? Lan üstten zıplasana hadi hadi hadi. Oğlum evleri lootlamışlar, evler boş görmüyor musun?
Biliyorum ha.
Balkonundan bak, dürbünün yok mu 6x 6x?
3 var.
Ya M24'le bak işte oralara, benim öldüğüm taraflara. Benim lootumu alıyorlarsa onları vursana. Benim öldüğüm tarafa bak. Çık lan çık, balkona çık. Bak benim öldüğüm tarafa. Aha o ağacın oradan sıktı işte Enes. O üstteki ağacın oradan. O taraftan sıktı ya. Benim lootuma git.
Araba Godzilla var.
Şu eve mi geçiş yapayım?
Geçme. Geç. Saklan. Adamların üstüne oyna Enes.
S12.
M24 ile oyna. M24 ile oyna. M24 ile adamların üstüne oyna.
Dürbün yok ki oğlum.
Sarı. Lan 3x yeter. Hadi Enes.
Drop iniyor. Onlar da drop'a gidecek.
Dürbünün yok mu oğlum?
3 var 3.
Git arabayı al sen git drop'a. Drop'un yakınına git, orada pusarsın. Şu arabayı al ilerideki.
Çok fena kasıyor.
Aha öldü. Ya abi nasıl oluyor?